Ay yar yandım
Bir ses vardır, zamanın ötesinde, ruhun en derinlerine dokunan.
İpeklenmiş
Yalnızca kulaklara değil, kalplere işleyen bir büyü. İşte bu ses, Türk müziğinin efsane ismi Müzeyyen Senar'ın sesidir.
Unutturamam.
Onun hikayesi yalnızca notalardan ibaret değildi. Yüzyıllara sığmayacak kadar büyük bir yaşamın, acıların, zaferlerin ve tarifsiz bir tutkunun öyküsüydü. Küçük bir köyde başlayan bu masal kekemelikle, felaketle sınandı ama asla ve asla susturulamadı. Sahnedeki ışıltısının ardında saklı kalan yalnızlıkları, kayıpları ve mücadeleleri vardı. Defalarca evlense de gerçek aşkı sadece bir kez buldu. Felçle ve hastalıkla boğuştu ama sesi hiç solmadı. Onun öyküsü sadece bir sanatçının değil, bir kadının, bir savaşçının, bir efsanenin hikayesi. Şimdi bu büyülü yolculuğa onun gözünden, onun sesinden tanıklık edelim.
Benzemez kimse
Benzemez kimse sana, tavrına hayran olayım. Bu dizeleri onun büyülü sesinden dinlediyseniz ve o ezgiler eşliğinde bir masada ertelediğiniz sayısız anınız olduysa, bilin ki gerçek bir Türk sanat müziği aşığısınız demektir.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
Müzeyyen Senar'ın doğumuyla ilgili anlatılan iki farklı hikaye vardır. Birincisine göre on altı Temmuz bin dokuz yüz on sekizde Bursa'nın Keles ilçesine bağlı yemyeşil doğasıyla ünlü Gököz köyünde Zehra Hanım ve Cerrah lakaplı Mehmet Bey'in üçüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesi ona Zeliha Eren ismini vermişti. İkinci iddia ise Erkan Alemdaroğlu ortaya atmıştır. Ona göre Müzeyyen Senar İnegöl'ün Hilmiye köyünde dünyaya geldi. Annesi Zehra Hanım Bursa'nın Pınarbaşı köyünde büyümüş, Kur'an okuyan, gazel söyleyen, tef çalan ve güzelliği dillere destan olan bir genç kızdı. Babası ise Bursa Çekirge'de kıraathane işleten, herkesin saygı duyduğu Cerrah lakaplı Mehmet Bey'di. Bu ailenin içinde müziğin ve güzel sesin büyülü bir mirası vardı. Her bebek gibi Müzeyyen de ninnilerle büyümek yerine annesinin söylediği şarkılar ve türkülerle uykuya dalıyordu. Minik kızın hayatı annesinin sesiyle şekilleniyor, onun melodileriyle yoğruluyordu. Müzeyyen dilini tam anlamıyla kullanmaya başladığında annesine şarkılarda eşlik etmeye başladı. altı yaşına bastığındaysa annesi mevlütlerde Kur'an okurken onun yanında yer aldı. Düğünlerde ise neşeyle türkü söyledi. Çocukluğu müzikle dolu, neşe ve şenlikle çevrili, hayatın güzellikleriyle kucaklaşan anılarla doluydu. Ancak bu parlak günlerin ardından bir sabah uyandığında küçük Müzeyyen'in dili tutulmuş, kekemelik baş göstermişti. Ne doktorların tıbbı ne de hacı hocaların duaları bu durumu düzeltemedi.
Sonunda nazar değdiği inancı tüm çaresizliğiyle kabul edildi. Bu sessiz ve acı veren hapis, Müzeyyen'in hayatını tam tamına on yıl boyunca esir aldı. O çocuk içindeki melodileri sessizce saklayarak gelecekteki o unutulmaz sesin gölgesinde sabırla beklemek zorunda kaldı. Müzeyyen'in konuşması kekemeydi belki ama şarkı söylediğinde adeta bülbül gibi şakıyordu. O küçücük bedeninden yükselen o eşsiz melodiler kekemeliğin karanlığını yırtıyor, umutla dolu bir geleceğin kapılarını aralıyordu. Bu yeteneği fark eden öğretmeni onun müzikle olan bağını güçlendirmek için çok çaba harcadı. Müzik, Müzeyyen'in tüm hücrelerine işlemiş, damarlarında dolaşan bir yaşam kaynağı haline gelmişti. Belki de bu kekemelik onun hayatına dokunan gizli bir dönemeçti. Kaderin cilvesiydi. Sebep ne olursa olsun o küçük kız bir gün adını sanat tarihine altın harflerle kazıyacak, Müzeyyen Senar olmanın gururunu yaşayacaktı. Yıllar sonra yaşadığı zorluklara ve kekemeliğine bakarak şu cümleyi söyleyecekti. Eğer kekeme olmasaydım Müzeyyen Senar olamazdım. Bu cümle onun içindeki mücadeleyi, sabrı ve kaderle barışmayı en yalın şekilde özetliyordu. dokuz yaşına geldiğinde ise hayatın gerçekleri çoktan onun kapısını çalmıştı. Annesi Zehra Hanım kocasıyla geçinemeyeceğini anlayınca evini ve küçük kızını geride bırakıp İstanbul'un kalabalığına doğru yola çıktı. Kız kardeşinin yanına sığındı. Müzeyyen ise babaannesinin şefkatli kollarına teslim edildi. O yıllar zorluklarla ve yoksulluklarla örülüydü. Babaannesiyle birlikte tütün dizerek hayatın ağır yükünü omuzlamaya çalıştı. Üç yıl böyle geçti. Üç yıl boyunca umutları çoğu zaman ince bir çizgide savruldu. Ancak Müzeyyen'in ruhundaki o ateş sönmedi. İçindeki mücadele ve özgürlük arzusu daha sonra dayanılmaz bir çaresizliğe sürükledi onu. Babaannesinin haberi olmadan babasının cebinden çaldığı iki lirayla evden kaçtı. Yarı çocuk, yarı genç bir kız olarak düştü yollara. Yüreğinde tek bir hedef vardı: annesine ulaşmak. Doğruca İstanbul'a, Üsküdar'a gitti. İşte orada annesine kavuştu.
Annemin yanına gideyim dedim. Babamdan beş lira çaldım. Kaçtım. Yollarda süründüm, medreselerde yattım. Titrerim.
Okuluna İstanbul'a devam etti Müzeyyen. Belki sınıflarda okumakta zorlanıyordu ama sahnelerde, müsamerelerde adeta bülbül oluyordu. Müzik öğretmeni ona destek verdi ve Müzeyyen'i Üsküdar Musiki Cemiyeti'nin içine soktu. Orada bir müsamerede onu keşfeden ustalar, Müzeyyen'in hayatında yeni bir dönemin başlangıcını müjdeledi. Hummalı bir müzik eğitim süreci başlamıştı. Üsküdar'dan sonra rotasını Kadıköy Musiki Cemiyeti'ne, yani o dönemin en saygın müzik okullarından biri olan Eski Şark Musiki Cemiyeti'ne çevirdi. Orası o dönem en büyük müzik dehalarının Münir Nurettin Selçuk'tan Mesut Cemil'e kadar pek çok ustanın bir araya geldiği kutsal bir mekandı. Müzeyyen ne kadar farkındaydı bilinmez ama orası onun için müzikte başarıya giden yolun Alice Harikalar Diyarıydı. Büyülü, bilinmez ve sonsuz olanaklarla dolu. Müzik yolculuğu kemençe üstadı Kemal Niyazi Seyhun Bey ile Udi Hayriye Hanım gibi büyük hocalarla devam etti. Bu ustalar onun yeteneğini görüp koruyucu bir sevgiyle yaklaşarak sen buraya gelme, biz sana evde eğitim verelim dediler. Böylece sadece okul değil, evde onun eğitim alanı haline geldi. Kapıdan içeri giren bestekarlar, üstatlar Müzeyyen'in evine akın etmeye başladı. Henüz küçük bir çocuktu ama içinde büyüyen sanat aşkı onu müziğin sınırsız dünyasında hızla ilerletiyordu. Önlüklü küçük elbisesi artık bir öğrenci kıyafetinden çok müziğin kalbine atılan büyük bir adımdı. Müzeyyen sadece güçlü bir sese sahip değildi. O ses adeta yüreğin derinliklerinden kopup gelen, ruhu sarmalayan bir fırtına gibiydi. Öğretmenlerinin arasında parıldayan bir yıldız gibi yükseldi. Herkes onun sesindeki o benzersiz tınıdan, içtenlikten ve samimiyetten söz ediyordu. Adı zamanla kulaktan kulağa yayıldı. Onu duyan herkes büyülenmişti. Bu ünü fark eden dönemin en büyük ustaları Hafız Saadettin Kaynak, Selahattin Pınar, Mustafa Nafiz Irmak ve Lemi adlı Müzeyyen'in öğretmenleri olmaya ve onu en ince detaylarına kadar eğitmeye başladılar. Onların yanında sadece sevilen şarkıları okumakla kalmadı. Kendi bestelerini yaratma yolunda da adımlar attı. İçindeki sanat ateşi her geçen gün daha da parladı. bin dokuz yüz otuz iki yılına gelindiğinde genç Müzeyyen, Kemal Niyazi Bey'in önderliğinde İstanbul Radyosu'nda ilk kez sahneye çıktı. Haftada aldığı beş lira o yılların şartlarında küçük gibi görünse de onun için büyük bir dönüm noktasıydı. Artık ailesine destek olmaya başlamıştı. Her perşembe akşamı radyonun sihirli dalgalarıyla sesi milyonlara ulaştı. Dinleyicilerinin kalplerine dokundu. Küçücük, tir tir titreyen o kız çocuğunun serçe yüreğindeki heyecan, radyonun programları arasında en çok ilgi görenlerden biri haline gelmişti. Saçında iki kurdeleyle henüz çocuk denilebilecek bir yaşta ona gazinoda solistlik teklif edildi. O an görünmez bir el sanki ruhuna fısıldıyordu. Burada kal, burası senin kaderin. O geceden sonra adının etrafında parlayan bir yıldız belirdi. Aynı programda onu dinleyenlerden biri de İstanbul'un saygın gazinolarından onuncu yıl Bellevue Gazinosu'nun sahibi İbrahim Dervişzade'ydi. O yaz Müzeyyen'in adı Yıldızlar programına kabul edildi. Bu onun için yeni kapıların, yeni zaferlerin başlangıcıydı. Bir yandan İstanbul'un en prestijli gazinoları onu bekliyordu. Diğer yandan bin dokuz yüz otuz sekizde açılan Ankara Radyosu'nun ilk seslerinden biri olarak ülkenin dört bir yanına ulaşmayı çoktan başarmıştı. Radyo programları bin dokuz yüz kırk bir yılına kadar kesintisiz devam etti. Her yayında Müzeyyen kendini daha da derinleştirdi. O sahneye çıkarken yalnızca solo olarak yer aldı. Bu o dönemde gazino tarihinde bir ilkti ve solistlik müessesesinin öncüsü oldu. Sahneye çıktığındaysa kelimeler kifayetsiz kalırdı onun karşısında. Haydar Haydar'da, Ormancı'da, benzemez kimse sana da her notada başka bir Müzeyyen doğar, dinleyenin içine dokunurdu. Ancak onu sadece sesi değil, sahnedeki duruşu, kendine has tavırları da unutulmaz kılıyordu.
Rakı kadehini kaldırışı, o kadehin içindeki narin sıvıyı adeta kutsarcasına içişi, elmayı çat diye öyle ustalıkla ortadan ikiye bölüşü vardı ki, sahnede kim olsa bu hareketler sahici değil yapay dururdu. Oysa Müzeyyen'in her hareketi doğallık ve zarafetle yoğrulmuş ve sanki bu jestler onun sahneye ait gizli şiirleriydi. Müzeyyen Senar'ın hayatı sadece sahnede parlayan bir yıldızın hikayesi değildi. O kalbinde derin izler bırakan aşkların ve hayal kırıklıklarının da kadınıydı. Ömrü boyunca evlilik üç kez çıktı karşısına. Ancak her biri ne yazık ki beklediği mutluluğu getiremedi. İlk kez bin dokuz yüz otuz beş yılında soyadını alacağı Ali Senar'la evlendi. O genç yaşta atılan bu adım hayallerle dolu olsa da kaderin sert rüzgarları kısa sürede bu yuvayı dağıttı. Evliliğin getirdiği sıcaklık ve huzur uzun sürmedi. Ayrılık kapıyı çaldı. Yıllar sonra bin dokuz yüz kırk üçte ikinci kez aşkı bulduğunu sandı. Ercüment Işıl'la evlendi. Bu evlilik ona iki güzel çocuk verdi. Feraye ve Ömer. Onlar onun yüreğinde hayatın en saf sevgi kırıntılarıydı. Fakat ne yazık ki ne kadar güzel ve anlamlı olsa da bu bağ da kalıcı olmadı. Zaman ve hayatın acı gerçekleri yolların ayrılmasına sebep oldu. İki evlilik, iki hüsran. Ve bin dokuz yüz elli üçte Müzeyyen'in hayatında dönüm noktası olacak bir başka aşk kapısını çaldı. Suudi Arabistan sefiri Tevfik Hamza Bey. Müzeyyen onunla evlenip sefire oldu. Ancak bu evlilik diğerlerinden çok farklıydı. Bu kez hüsranın derinliği bambaşkaydı. Aşkın önündeki engeller büyüktü. Acı gerçeklerle örülmüştü. Müzeyyen yıllar sonra şu sözlerle anlattı bu çaresizliğini. Hiçbirinde gelinlik giymek nasip olmadı bana. Öyle kimselere vurulmadım ben. Hep adamlar musallat oldu bana. Ben bir kez aşık oldum aslında. O da Suudi Arabistan sefiri Tevfik Hamza'ydı. Evlenip sefire oldum. Ama şarkıcı olduğum için istemediler. Bizi ayırdılar. O gerçekten adam gibi adamdı. Hayatımda ilk kez bir erkeğin omuzlarımdan bütün yükü alarak beni sevebileceğini onda gördüm. Bu sözler Müzeyyen'in yüreğinde taşıdığı gerçek aşkın ve aynı zamanda yaşadığı büyük acının kapısını aralıyordu. O sahnede binlerce kişiye umut ve sevinç veren sesin sahibiydi belki ama kendi hayatında sevginin ve huzurun en saf halini yaşamak ona maalesef çok zor nasip olmuştu. Bu ayrılık sadece bir ayrılık değil, aynı zamanda bir yıldızın hayatındaki en büyük yalnızlığın simgesiydi. Bu benzersiz ses Türk milletinin kalbinde bir yankı bulmuştu. Öyle ki Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün de dikkatini çekti. Atatürk, Türk sanat müziğine olan derin sevgisiyle bilinirken, Müzeyyen'in büyülü sesi onun en özel ilgisini kazanmıştı. Öyle ki birçok kez Atatürk'ün huzurunda, özel meclislerde ve sadece seçkinlerin bulunduğu salonlarda şarkılarını seslendirme onuruna erişti. Her nota, her kelime o anların büyüsünü perçinliyordu. İlk konserini bin dokuz yüz otuz altı yılında Dolmabahçe Sarayı'nın görkemli duvarları arasında verdi. Bu an onun hayatının en parlak ve unutulmaz anlarından biri oldu. Sarayın o büyük salonunda ölümünden sadece iki yıl önce Atatürk'ün huzurunda seslendirdiği eserler kalplerde derin bir iz bırakmıştı. Atatürk'ün en sevdiği parçaları seslendirdi.
O anlar Müzeyyen'in içinde tarifsiz bir heyecan ve gurur dalgası yükseltti. Sanki yıllarca hayalini kurduğu bir rüyaya kavuşmuş gibiydi. Ama hayat bazen en parlak anların ardından karanlık fırtınalar da getirirdi. O büyülü konserlerden sonra eve dönüş yolunda kocasıyla başlayan tartışma kısa sürede büyüdü. Kocası Müzeyyen'i bu büyük başarı karşısında içten içe kıskanıyordu. Eve vardıklarında yaşanan kavga çok daha sertleşti. Kocasının annesini tartaklamaya kalkışması üzerine Müzeyyen dayanamadı. Eline geçen vazoyu alıp kocasının kafasına vurdu. Bu an evliliklerinin dönüm noktasıydı. Ardından geçen zaman içinde Atatürk'le dans ettiği söylentileri etrafı sardı ve bu yeni kasırgaların bahanesi oldu. Evlenmenin yüce anlamını taşımayan, içi kıskançlık ve anlaşmazlıklarla dolu bu evlilik ne yazık ki uzun sürmedi, yollar ayrıldı. Yıllar sonra Müzeyyen, Atatürk'ü ilk kez gördüğü o unutulmaz anı kalbinin derinliklerinden gelen heyecan ve şaşkınlıkla şöyle anlatacaktı. Sanki bana bir asır gibi gelen uzun ve meşakkatli bir yolculuktan sonra sonunda saraya varmıştık. İçeri girdiğimde o zamana dek görmediğim ihtişam gözlerimi neredeyse kör edecek kadar parlaktı. Yaveri takip ederek masanın kurulduğu o salona ulaştım. Atatürk'ü gördüm. Dizlerimin bağı çözülmüş gibiydi. Sanki uçuyordum. İçimden Müzeyyen, bu Atatürk, onu görüyorsun. Acaba bu bir rüya mı diye düşünüyordum. Ama hayır, rüya değildi. Atatürk'ü gördüğüm anda bayılacak gibi oldum. Yüzüne bakmaya cesaret edemedim. O an sadece bir genç kızın hayatındaki dönüm noktası değildi. Aynı zamanda Cumhuriyet tarihinin en önemli figürlerinden biriyle ilk karşılaşmanın, bir efsanenin doğuş anının ta kendisiydi. Bu an Müzeyyen'in kalbinde hiç solmayacak bir anı olarak yer etti. Artık onun adı tarihin tozlu sayfalarında ışıl ışıl parlayacaktı.
Oradanın, or, oranın açılışı vardı. Oradayım, beni dan, dansa kaldırdı. Ben bilmiyorum dans. Kalktık oturduk. Ama nasıl ölmedim?
Müzeyyen Senar yıllarca Türkiye'nin en gözde gazinolarında sahne aldı. Her performansıyla dinleyenlerini büyüledi. O sadece şarkı söylemekte kalmadı. Türk müziğine yeni bir soluk, yeni bir nefes, yepyeni bir yaşam kattı. Sesindeki o eşsiz tını kulağa değil kalbe işliyordu. Ancak her güzel masalın bir sonu olduğu gibi o muhteşem sahnelerinde kapanış perdesi vardı. bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul Bebek Gazinosu'nda verdiği son konserle efsanenin sahne serüveni sona erdi. O günden sonra Müzeyyen Senar'ı artık yalnızca özel anlarda, seçkin müzikli toplantılarda ve dost sohbetlerinde dinlemek mümkün olacaktı. Özellikle Rumeli türküleri söz konusu olduğunda onun yeteneği tarifsizdi. Müzeyyen ruhuyla bütünleşmişti o türkülerle. Her coşkulu nameyi, her tınıyı öyle bir ustalıkla yansıtıyordu ki dinleyenleri şaşırtan bir sihir ortaya çıkıyordu. Müzeyyen Senar beş binden fazla plak çıkarmış, sayısız gazino ve özel sahne performansıyla bir döneme damgasını vurmuştu. Ancak bu sadece bir başlangıçtı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında müzik dünyasının dev isimleri Sezen Aksu, Nilüfer, Ajda Pekkan, Tarkan, ve Şebnem Ferah gibi yıldızları bir araya getirerek Müzeyyen Senar'la Bir Ömre Bedel ismini taşıyan unutulmaz bir albüm çıkardı. O albüm adeta bir dönemin mirasıydı. iki bin birde ise kariyerinin son albümünü En Son Okuduklarım adıyla çıkardı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında devlet sanatçısı unvanını alarak Cumhuriyet'in divası olarak taçlandırıldı. iki bin dört yılında yetmiş ikinci Sanat Yılı kutlaması için Sezen Aksu'nun öncülüğünde İstanbul Cemil Topuzlu Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda görkemli bir gece düzenlendi. O gece Ajda Pekkan, Emel Sayın, Sibel Can ve Halit Kıvanç gibi ünlü isimler Müzeyyen Senar'a eşlik etti. Sanat dünyası onun büyüklüğünü bir kez daha kutladı ve sonunda beş Eylül iki bin altıda İstanbul Sarayburnu Sepetçiler Kasrı'nda veda konserini verdi. Sahneye hayatındaki en özel varlığı kızı Feraye ile çıktı. Onunla birlikte Bülent Ersoy, Adnan Şenses, Erol Evgin, Mediha Şen Sancakoğlu, Ahu Tuğba ve Levent Yüksel gibi isimler de vardı. O an sadece bir konser değil, devasa bir yolculuğun, bir dönemin kapanışıydı. Müzeyyen Senar son notalarını çalıyor, veda ediyordu. Sonsuza dek kalplerde yaşayacak bir divanın vedasıydı bu. Verdiği son konserin ardından sadece yirmi bir gün geçmişti ki hayat ona acı bir sürpriz hazırlamıştı. İzmir'deki evinde aniden rahatsızlandı. Beyin enfarktüsü geçirmiş, sol tarafı felç olmuştu. Yaşamla ölüm arasındaki ince çizgideydi. Ama mucizevi şekilde hayati tehlikeyi atlattı. Ancak bu onun için yeni bir mücadelenin başlangıcıydı. iki bin yedi yılında İstanbul'daki Darüşşafaka Rehabilitasyon Merkezi'nde aylarca süren zorlu bir tedavi süreci başladı. Yılmadı, pes etmedi. Her gün sol ayağını yeniden yere basabilmek için büyük bir mücadele verdi. Ve nihayet mucize gerçekleşti. Adımlarını yavaş yavaş ama kararlılıkla atmaya başladı. Bu arada Bodrum'da kızı Feraye ve oğlu Ömer'in yanında sevgiyle sarıldığı ailesinin desteğiyle geçirdiği günler hayatın ona sunduğu son hediyeler gibiydi. yirmi dört Şubat iki bin sekizde Feraye sevenlerine buruk bir haber verdi. Müzeyyen Senar artık sesini kaybetmişti. Ama kendisi bunu bilmiyordu. İçinde hala o benzersiz tını ve o eşsiz melodi yaşamaya devam ediyordu.
Benzemez kimse sana, tavrına hayran olayım.
yirmi iki Temmuz iki bin sekizde sağlık durumunun iyi olduğu müjdelenmişti. Ama artık o eski sahnelerdeki güçlü sesi yoktu. Şarkı söylemese de her anı bir şarkı gibi yaşadı. Hayatın her anına müziğin ruhunu, melodisini ve büyüsünü işledi. Onu seven milyonlarca insan onun adını, onun sesini ve onun bıraktığı mirası kalplerinde yaşattı. otuz Ekim iki bin dokuzda onun en değerli öğrencilerinden Bülent Ersoy, Cumhuriyet Divası Müzeyyen Senar adını taşıyan bir sergi açtı. Sergide sanat yaşamından unutulmaz fotoğraflar yer aldı. Adeta hayatının ritmini görsel bir hikayeye dönüştürdü. O sadece doğmuş bir sanatçı değil, yaşam biçimiyle, ruhuyla tam anlamıyla bir sanat efsanesi olmuştu. Ancak yaşamın kaçınılmaz sonu bir gün onun kapısını da çaldı.
sekiz Şubat iki bin on beş sabahı saat sıfır yedi otuzda zatürre sebebiyle tedavi gördüğü Ege Üniversitesi Hastanesi'nde doksan yedi yıllık o eşsiz yaşam sona erdi. Bedeni toprağa karışmış olsa da o ses hala yaşıyor. Her dertli yüreğe, her kederli ruha, her neşeli ana şefkatle dokunuyor. Hayat her zaman bir nefes ve doğumdan sonra gelen çığlıkla başlar. Müzeyyen ise altı yaşında bir sabah kekeme uyanarak başladı bu dünyayla savaşına. Konuşamadı belki yıllarca ama sesi hep içindeydi ve sonra o sesi aldı. Öyle bir büyüttü ki koskoca bir millete şarkılarla derdini anlattı. Mutsuz evliliklerden, yarım kalmış aşklardan, ayrılıklardan geçti. Kimi zaman sahne ışıklarının altına gözyaşlarıyla yürüdü. Kimi zaman alkışların arasına en büyük yalnızlığını gizledi. Sevmediği adama Senar soyadını borçlandı. Kur'an okuyan annenin ninnileriyle başladığı müzik yolculuğu gazinolardan saraylara uzandı. Hayat ona kolay olmadı ama o hiçbir zorluğa eyvallah demedi. Çünkü onun adı Müzeyyen'di. O güçlü sesiyle konuşamayan küçük bir kız çocuğundan koskoca bir memleketin gurur duyulan sesi olmayı başarmıştı. Ve bu hayattan iyi ki bir Müzeyyen Senar geçti.
Bir ihtimal daha var. Ona ölmek mi dersin?